Baba, baba hadi mağazaya gidelim. Tamam kızım. Ama mağazaya değil, AVM'ye. Tamam, AVM'ye gidelim ama yeter ki bir alışveriş yapmak için yere gidelim. Yani bir mağazaya diyorsun. Evet, evet, bir böyle alışveriş yapmak için yere gidelim. Kızım söyleyemiyorsun yeter. Tamam işte AVM'ye gidelim. Hadi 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 hadi. Kızım şu an AVM'nin içindeyiz. Gel şuradaki oyuncakçıya girelim istersen. Alır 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 alır. Gel oyuncakçıdan oyuncak alalım. Ay. Düştüm kızım ya. Evet geldik. Burası oyuncakçı. Vay ne kadar güzel oyuncaklar var. Ben bunların hepsini istiyorum. Hepsini. Hepsi olmaz. Oh, tamam. Aa, hadi gel kızım. Burası da kasa. Ne istemiştiniz? Benim kızım oyuncak istiyordu da. Evet, oyuncak reyonumuz şurada. Burası oyuncak değil mi yani? Her yerde oyuncak yok mu? Şuraya temizlik aletleri geldi. Yani ev eşyaları. O yüzden her tarafta oyuncak yok şimdi. Zaten burası artık oyuncakçı değil. Mini mağaza oldu. Ama ismini değiştirecektik. Değiştirmeyi unutmuşuz demek ki ben Jack değiştirecekti, değiştirmedi. Tamam. Ben Jack'ini nereden bileyim ya? Ne Jack'ten bahsediyorum bize. Ya kızım buradan bir oyuncak seçelim. Çok da yokmuş zaten. Belki gideriz. İlk ben şuradan top istiyorum. Top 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 top. Ay, başka bir şey istiyor musun? Bir bilye ve bir de kutusu istiyorum. Bunlarla oyuncaklarımla oynarım. Tamam. Ben sana bir top alayım. Kızım bütün oyuncaklarını topladın. Şunu da alacağım. Bu topun hepsini alacağım. Ah tamam kızım, bu da burada artık. Kızım bak, param yetmezse hiçbirini almam. Ha, ona göre. Ya birkaçını bırakırız ya da hiçbirini almam. Birkaçını bırakmak en iyisi bu bişko. İyi düştü. Tamam. Oydu baba. Ben bunu tutayım. Şimdi bir kasaya geçelim. Tamam kızım. Hadi bakalım. Şuraya koyacağım. Bunlar toplam kaç lira ediyor? Ay kaç mini kuruş ediyor acaba?
Bakalım. Onlar tamam. Bütün oyuncakları aldınız. 50 mini kuruş. Aa, tamam. Kızım çok pahalı. Ya bunu tamam. Kredi kartıyla geçelim lütfen. Mini kredi kartı lazım. Mini kredi kartım nerede? Burada. Şu kredi kartı. Evet, buyurun. Alışveriş yaptığınız için teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Tamam. Hiç de beklemeyiz biz. Biz de hiç gelmeyiz o zaman, bekliyorsanız. Hadi gidelim kızım. Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. LPSuper Star kanalına abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım abone olursunuz. En değerli şey benim için abone olmanızdır. Bay bay, sizleri seviyorum.